Arkadaşlar.
Dislike atmayı unutmayın.
Siz Kerem'e bakmayın.
Kerem bir, bir zeka fukarası.
He, evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher oynuyoruz. Ve şimdi Scary Teacher
Eslem e, bak.
Abone olmaktan çıkmayı unutmayın.
Kerem'i dinlemeyin. Ee, Scary Teacher sanki o saçını o kadar çok o kadar çok
Eslem daha okuma yazmayı bilmiyor. Dün sattı.
Bekle.
ee, bakım yapıyor ki
Okuma yazmayı dün söktü.
Bekle, onu oyalayacağım.
yapıyor ki
Zile bastım, kaçıyorum.
yapıyor ki bu bölümde saçıyla ilgili bir şey yapıyor.
Tamam, Wednesday'den sonra.
Ki bir şey demiyorum, ki alıyorum. Evet. Şimdi
He, sanırım saçını şey yapacağız. Geri bizim attığımız adımlardan giriyor.
neden attığı adımların e, oraya bastığında sarı oluyor ki?
Aa!
Ne oldu?
Hızlıca buldum, fark ettin mi?
Aa, gerçekten.
Evet, bitecek bu bölüm hızlıca.
En azından hızlıca bitecek ya. Hemen içine koyup yukarı çıkıyor. Bu bizim görevleri tamamlayacağımız an çıkıyor ki zor olsun. Bunu biliyor muydun? Ve buraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Evet. Kaç?
Sabır.
Nasıl açtın onu?
Abimin yeteneği.
Benim gördüğüm kaç yıldır açılmamış televizyon.
Allah'tan bir ekran veriyor ya.
Evet. O da, da iyi bir şeyi vardır.
Ya yedim.
I will make sure you'll never bother me
Vallahi bastım. Şimdi ben yine yukarı çıkacağım. Bu gecene yukarıdaysa tekrar.
Evet.
Ha, yine yukarı çıkıyor teyzemiz. Ya neden bir insan bu kadar?
Yukarıda değil.
Tamam. Bastım. Bunu aldım.
Hayır yukarıda. Hayır değil.
Ya beni şaşırtma kes.
Hayır, ne yapayım? Bir an yukarı çıkıyor sandım.
Eslem okuma yazmayı dün söktü.
Arkadaşlar okuma yazmayı ana sınıfından beri, beri biliyorum. Siz ona inanmayın lütfen.
Neye koyacağım harbiden?
Onun içine koyacaksın ya.
Hah, geliyor.
Dur. Şuradaki camdan kaçsaydık.
Bu arada arkadaşlar Eslem e, okuma yazmayı ana sınıfından beri biliyor.
Evet.
Size es.
Ana sınıfında öğrettiler. Özel okulda oyun okuyorum da.
Sanki biz okumuyoruz Eslem yani.
<laughs> Tamam tamam işte.
Şöyle kendimi kilitleyeyim buraya.
Kitleme gerek var mı? Çünkü zaten şu an oyunu gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım saçları ne türlü olacak.
Ya şunu bir kullanayım.
Oh!
What's happening?
Oo, Wednesday.
What's going on? What's what's happening?
Bunu kullanmazsam paramız boşuna gider. Ne yapayım? Abi ne yaptın?
Çok güzel olmuş.
Bozdun bozdun.
Arkadaşlar şu anda e, Öykü'nün abisi <laughs> televizyonla oyun oynuyor.
Ben paylaş.
Tabi televizyonla oyun oynanmaz ama.
Neyse ben bunun mutfağını karıştıracağım.
Neyse.
Arkadaşlar mesela ünlü görsün.
Ben
Yalan söylüyor, ona bakmayın.
ünlü görsün mü?
Yalan söylüyor, ona bakmayın siz.
Dünyadaki ah bekle.
Oh, time for a nice
Ne oldu? He doğru.
Gel bakalım.
steam.
Bakalım.
Oy bornoz giymiş bunun. Bu ne? <laughs> Arkadaş
Bir insan mayoyla mı banyo yapar arkadaşlar?
e, vücudunu göstermek istemediğinden herhalde.
E banyonun neresi anlaşıldı o zaman? Ay.
Bay Mayo geri. O, e, e. Oo, çok yakışıklı.
Oo. Bence de çok yakışıklı oldu.
Yakışıklı. Yeah.
Where did all of my hair go?
Ay, yüzüne bak, cadı gibi.
How will I be crowned Miss World now?
Evet. Arkadaşlar Kerem o kadar hakaret etti ve tamamladık.
Yeah.
No thanks.
Ve arkadaşlar bu videoda kazandık.
Bu arada Kerem şu an bebek oyunu oynuyor.
Evet doğru.
Bak o da doğru diyor.
Arkadaşlar bir bölüm daha oynadıktan sonra Dark Riddle'a geçeceğiz.
Burada e, bir videoda Scary Teacher'ı bitirelim. Sonra Dark Riddle'a geçeceğiz. Diğer videomuz Dark Riddle olacak arkadaşlar.
Evet. Bu videodan sonraki Dark Riddle olacak.
Hangisini seçelim?
Bence şu Wednesday'i yapalım.
Wednesday yaptık. Bunlardan farklı olsun.
He. O zaman şu hapşırma olsun.
Paylaşmanın değerini hiç unutmayanlar Ramazan'da da Banvit'se tamam diyor.
Arkadaşlar reklam giriyor. Biz reklama iki dakika
Demek ki böyleymiş. Evet arkadaşlar şimdi reklam bitti. Devam ediyoruz oyuna.
ha, hala spor yapıyor. Find the wood shop. Bu ne? Nerede?
Boşver. Hmm.
Find the wood shop. Ha, bunu mu? Tamam.
Arkadaşlar bu nasıl bir spordur?
Bu bir
Bir dakika geçmeden sporu bitti.
eğildi kalktı, eğildi kalktı, bitti. Arkadaşlar Keremin
Öksürüğüydü demindeki. <laughs>
Tuvalet dolu gençler, kimse kullanmasın.
şu an e, çok ev, ev ahalisi kalkmış durumda ve biz kamptayız. İnternet nasıl
Yani kamp değil ama neyse boş verin. Ee,
İnternet nasıl çekiyor diye sormayın. Hem biz buna para yatırdık.
Paylaşmanın değerini hiç unutmayanlar Ramazan'da da Banvit'se tamam diyor.
arkadaşlar şu an reklam oldu.
Hayır, onlar göremiyor.
Bye.
Evet arkadaşlar, reklamdan gittik ve Kerem reklam sırasında dislike diye bağırdı. Ama siz dislike atmayacağınızı bildiğimiz için hiçbir şey demiyoruz.
Bunu da açalım. Ya.
Arkadaşlar Eslem bebek şeyleri izliyor.
Hayır arkadaşlar, inanmayın demiştim. Yani bir daha böyle bir şey söylerse zaten inanmayın demeyeceğim. Çünkü inanmadığınızı da biliyorum.
O yüzden inanmayın diyorum değil mi?
Aa, şu an ona bakarsak da Kerem şey yapıyor. Bebek oyunu.
Arkadaşlar Eslem bebek şeyleri izliyor. Aynen bu bebek oyunu aynen.
Evet, bebek oyunu. Daha demin oynadığı bebek oyunuydu arkadaşlar. Şu an Brawl Stars oynuyor da. Ya bir
Arkadaşlar bu arada biz oynarken yanımızda bir kişinin daha oynaması ve biz şu anda ne yaptığımızın bir faydası var mı?
ya bu reklam izlememize gerek yokmuş, burada varmış.
Aa doğru. Bu arada demincik dediğimin dediğimden hiçbir şey anlamadım.
Ne yapıyor? Bu balkonda mı yürüyor? Şimdi bu şezlongda keyif yapmak istiyorum.
Şu ne ya?
Şey.
Neyse şimdi kaçmamız lazım arkadaşlar.
I just wanna relax by the poolside today.
Nereye gidiyorsun? Çıkcına yok. Bir yere saklanalım.
Umarım tersten gelmez.
Evet.
Tersten gelirse şey oldu.
Yani düzden de yani şimdi.
Hayır, bodrum kapısını kilitlemeyecek. Ne yapacağım? Üst katta. Umarım balkondan çıkmaz.
Evet. Yani burada.
Aa, aşağı.
Bence mutfaktan çıkacak çünkü burası mutfağa çıkıyor.
Aşağı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha bitti.
Evet.
Yani bitecek.
Şimdi izlemesi kaldı. Kaç dakikada çekiyormuşuz?
Evet.
sekiz dakikadır. Şimdi ayı, ayı oldu.
sekiz dakikada iki tane oyun e, oyun yani iki tane bölüm oynadığımıza inanabiliyor musun?
Ya inanmıyorum çünkü inanabiliyorum çünkü yaptık. Çok kolay hepsi.
Evet. Daha nereye gidiyorsun? Zaten bitti.
Aa.
Stupid pest is finally gone from my life.
Oh ne güzel.
<laughs>
Lan ne oldu ya?
Paylaşmanın değerini hiç unutmayanlar Ramazan'da da Banvit'se tamam diyor.
Ay kesin de keseceğiz. Trap, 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 trap.
Arkadaşlar şu anda
Bütün şezlongları kesiyoruz direkt biz.
Arkadaşlar dislike.
evet. İnanmayın demiştim ve hala inanmayın diyorum.
Kes. Arkadaşlar biz şu jeneriği atlıyoruz.
Ama sen de neden videoda öyle konuşuyorsun? Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba aslında. Neyse.
Arkadaşlar Eslem
Keremin kötü olay, kötü şeyler. Ya.
Dediği için kestik o kısmını.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Abi video çekiyoruz. İki dakika, iki dakika. Ee, bunu keselim.
Ama haber de verin bana.
Ya bunu oturacaksa?
Evet, bunu oturacak.
I just want to relax by the poolside today.
Arkadaşlar Öykü'nün kendi telefonu yok. Abisininkiini durdurdu ve abisininkiini almış.
Arkadaşlar Öykü'nün kendi telefonu var.
Tut.
What are you doing in my house?
Telefonu var ve şarjı bittiği için.
Paylaşmanın değerini hiç unutmayanlar.
Arkadaşlar beklemeyin. Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi yenildiğimiz için tekrardan oynuyoruz.
tekrar oynayacağız. Yenildik yanlışlıkla. Yanlış sandalyeyi kestim.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Arkadaşlar Eslem nereye gidiyor bilmiyoruz. Ay vallahi bastım gidiyorum, bastım gidiyorum, bastım gidiyorum. Tamam. Arkadaşlar Eslem'in tuvalete geldiğinden Eslem tuvalette şu an Eslem'in sesini
Arkadaşlar Eslem bir işini hallediyor gelecek. <laughs> Arkadaşlar Eslem burada burada bu arada. Size yalan söylüyor.
That stupid pest is finally gone from my life.
Siz safsınız sanki. Sanmayacağınızı bilin.
Kerem'e inanmayın arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu an e, biz kestik. Sesleri e, bir iki dakikalık durdurdum. Onu şimdi bu scary teacher'ımızın e, şey yapmasını bekliyoruz. Bu çalışmıyor.
Oh, ow, my head!
Arkadaşlar bitirdik.
Arkadaşlar kırk bölümdür oynuyorlar. İlk defa bitirdiler.
Yalan söylüyor arkadaşlar, bunu gördü. Arkadaşlar görüşürüz. Herkese bay bay.
Like atmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın.
Dislike atmayı asla unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.